Merhaba arkadaşlar, ben Levent Kutlu. Bugün Dreamina adlı video ve de resim üretebilen bir programdan bahsedeceğiz. Şu anda bu programın güzel yanlarından biri dudak uyumu yapabiliyor ya, videolara. Yani dudak senkronizasyonu yapabiliyor. Lip sync diyorlar buna. Bunu da güzel yapıyor açıkçası. CapCut tarafından CapCut'ın altında olan bir herhalde bir yapay zeka. CapCut'la bağlantısı var yani bu yapay zekanın. Öncesinde birkaç tane video göstereceğim. Başkaları tarafından yapılmış. Sonra böyle bir daha yakından kendimiz bakacağız. Bana hesabı açtığımda bana belli bir kredi verdiler işte böyle test edebilmem için. O kredileri kullanaraktan hani bir tane video yapacağız ve de size göstereceğim nasıl olduğunu. Hadi şimdi videolara bakalım. Bu şey ChatGPT'de üretilmiş bir resim. Böyle bir resim veriyorsunuz ve de o resimden sonra size bir video veriyor. Hadi izleyelim bu videoyu.
Know what I saw, and you don't want to go down that direction. I don't
15 saniyelik bir videoya kadar izin veriyor. Yani bu programda en fazla 15 saniyelik lip sync yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dudakları falan çok uyumluydu konuşmalarına. Başka videoya bakalım. Bu da dehşet bir şey.
Can one tell me why? Catullus. Science does not answer why questions. What would art be like without emotions? It would be empty. What would our lives be like without emotions? They would be empty of values. So a famous classical poet said, we hate and we love. Can one tell me why? Catullus. Science does not answer why questions. What would art be like?
Gördüğünüz gibi dehşet değil mi? Dudak uyumu falan filan. Son bir şey göstereceğim.
Sentuhanku jatuh perlahan di kulitmu yang tak pernah nyata. Bayangmu berjalan.
Tamamını göstermiyorum ama gördüğünüz gibi 52 saniyelik bir video. Bunu anladığım kadarıyla böyle birleştire birleştire yapmışlar. Çünkü 15 saniyeden fazla izin vermiyor bu program. Şimdi de bizim videomuza bakalım. Ben daha önceden kaydettiğim videoyu çalıştırıp onun üzerine konuşacağım, anlatacağım size.
Böyle resmi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi Generate videoya geldikten sonra. Ve de burada iki tane modeli var işte. Ben daha ileri modelini seçtim. Bu model sadece 5 saniyelik videolar yapmaya izin veriyor. Hani daha düşük versiyonunda bazı başka seçenekler var falan. Yani seçebileceğiniz. 120 krediyle, yani bedava versiyonunda, deneme versiyonunda 120 kredi veriyor size. Hani 120 krediyle ne kadar şey yapabilirseniz. Gördüğünüz gibi bu birinci modelde 24 kredi harcıyor. Video 5 saniyelik video için. İkinci modelde, birinci model 5 saniye mi tam bilmiyorum. Pardon. İkinci model 5 saniye. Bu resmi de şeyde oluşturdum ben. ChatGPT'de oluşturdum. Hani şarkı söyleyen birinin resmini oluştur dedim. Ondan sonra burada promptumu yazdım. Basit bir prompt. 40 kredi harcıyorum. Zaten 3 tane video oluşturabiliyorsun maksimum yani bu verdikleri bedava şeyle ama göstermeye yeterli. 22 dakika diyor. 22 dakika sürdüğümü bilmiyorum. Daha az sürdü sanırım. Kızın ağzına bakacak olursanız yani uyumlu gibi gözüküyor diyeceğiz de tabii ses olmadığı için anlayamıyoruz. Burada işte bazı ses ekleme olayları falan oluyor sanırım. Ondan sonra hani high definition yapma şeyi falan filan, o ses ekleme şeylerinde hani theme seçebiliyoruz. Hani genre seçebiliyoruz. Herhalde müzik, bir şekilde müzik falan ekliyor oraya. Ama ben ne yaptım? Bunun lip sync olayına girdim. Lip sync olayı için sadece bir tane yapmama izin verdi. Hani burada da insanların yaptıkları resimleri görebiliyoruz. Hani işte benim 40-80 tane şeyim kalmış. Aylık üyelik fiyatları böyle bir şey. Aylık yıllık biraz dondurayım şunu, durdurayım. Daha iyi görebilmeniz için. Yıllık alırsanız yani 145 dolar yıllığı. Ama 1000, 1010 kredi veriyormuş falan. Yani böyle 5 saniyelik videoyu 45 saniyelik videoyu ne kadar kredide halletmişti mesela? Şeyde halletmişti. 40 kredi. Şu şeye bakalım. Şu geride 240 kredi diyor. Herhalde lip sync olayı tahminim, ben şeyle yapmadım. Kredim yetmiyor bana. Bir tane izin verdi yapmama. Deneme sürümünde. Eğer bu 240 kredi ise 4 tane yapabiliyorsunuz yani şeyle. Bunda ayda.
Yani çok fazla değil. Bir tanesi 15 saniye zaten. Maksimum 60, hani 60 saniyelik video olabiliyor. Mesela standardı tabi daha uyumlu. Neredeyse yarı fiyatına 60, 70 cent, 69 cent işte. 100 kredisi. Bunun 1.2 centmiş. Bunun daha da az tabi advanced versiyonu. Şöyle aylık alırsanız falan daha pahalı oluyor tabi bu şeyler, bu fiyatlar. Hani birdenbire 1.20'den 1.49'a çıkıyor falan. Kısacası hani basic versiyonu bu lip sync olayını yapacaksanız falan filan böyle pek kullanışlı değil gibi. Yani 15 saniyelik bir videoyu nasıl hani şey yapabilirsiniz? Ama hani profesyonel bir şey için kullanacaksanız hani zaten advanced versiyonunu alıp bu işi biraz daha ucuza getirip hani güzel şeyler çıkartılabilir gibi geliyor bana. Hani devam edelim şu şey videoya. Şimdi bizim şey olmuş. Lip sync olayı. Şimdi bizim lip sync olayı olmuş. Asıl biz onu merak ediyoruz, değil mi? Nasıl oldu? Hani koyduk. İnternette gördüğümüz şeyler bazen yanıltıcı olabiliyor. Bu tek deneme yaptım. Hani o yüzden böyle onlar yanıltıcı mı yoksa değil mi? Onu göreceğiz. Kaliteli bir video çıktı mı çıkmadı mı onu göreceğiz şimdi.
Get me out of here. I've been here too long. Heard the same damn song. Get me out of here. Get me out of here.
Bu kadar arkadaşlar. Bence fena değildi. Lip sync olayı falan 15 saniyelik bir video yaptı. O videonun en son fotoğrafını mesela böyle koyup ondan sonra tekrar video oluşturabilirsiniz. Ya da böyle sahne atlatabilirsiniz bir şekilde. Lip sync olayı çok güzel oluyor gördüğünüz gibi. Ama biraz böyle hani pahalı, amatör olarak yapılacak bir iş değil kesinlikle. Ama böyle profesyonel bir şeyde kullanılacaksa hani verilen paraya değebilir. Çok güzel hani lip sync yapabildiği için ya da güzel yapabildiği için. Hani tabii bilmiyorum, profesyonel olduğunuz zaman da bu sefer belki bu derece lip sync olmasını beğenmeyebilirsiniz. Bu şeyi mesela animelerde de kullanabiliyorlar, şey yapabiliyorlar falan. Animelerde biraz daha da kolay olabilir. Yani bu işler gelişiyor arkadaşlar. Gelişiyor. Görüşmek üzere.